Uzun yıllardır çok büyük, çok ciddi sıkıntılar yaşamış insanlarız. E, biliyorsunuz e, sellerle anılan bir bölgeyiz. Maalesef e, yapılan hatalar, bu bölgede doğaya karşı işlenen cinayetler e, bedelini ağır ödetiyor. Bugün burada bunlardan bir tanesine tanık oluyoruz yine. O yüzden insanlarımız bedel ödemekten bıktılar. İnsanlarımız o bilinçle, geçmişte yaşadıkları o tecrübelerle yaşam alanlarına, doğasına, toprağına, suyuna, ormanına, ağacına çıkmayı görev sayıyor. Bu insanlar yurtsever insanlar. Bu insanlar orman sever insanlar. Bu insanlar doğa sever insanlar. Bu insanlar devletine, milletine sadakatle bağlı insanlar. Bu insanlar yaşam hakkına sahip çıkmak istiyorlar. Çünkü geçmişte çok ağır tecrübeler yaşadık. Heyelanlar yaşadık, seller yaşadık. Birçok afetler yaşadık ve canlar verdik, bedeller ödedik. Bunu bilen insanlar bu tür tecrübelerden yola çıkarak işte burada yaşam alanlarına sahip çıkmaya çalışıyorlar. Geleceklerine sahip çıkmaya çalışıyorlar. Bakın o kadar güzel bir coğrafyadayız ki şu an arkadaşımız bir gösterebilirse cennet güzelliğinde bir ormanın içindeyiz. Hemen alt tarafta şırıl şırıl akan, tertemiz akan bir dere var. Yani bu güzellikleri, bu güzellikleri görüp, bu güzellikleri yaşayıp bunların katledilmesine seyirci kalabilmek olası değil. İnsanın vicdanı sızlar. Buradaki insanlar huzurumuz bozulmasın istiyor. Buradaki insanlar burada mutlu yaşamak istiyor ve bu güzellikleri çocuklarına olabildiğince koruyarak aktarmak istiyor. O yüzden herkesin bu mücadeleye saygı duyması ve bu mücadeleye destek olması gerektiğini düşünüyoruz.
Çok çok sağ olun. Bizler de sizlere teşekkür ederiz.
Direne kazanacağız.
Çek.
Vadime, doğama, yeşilime dokunma.
Vadime, doğama, yeşilime dokunma. Bu mücadelede sizin yanınızda olmayanlar yarın yer almadıkları için utanacaklar ve haklıydınız diyecekler size.
Aynen öyle.
Ama iş işten geçmiş olacak. Bakın arılar terk edecek bu bölgeyi. Tozun toprağın olduğu yerde arılar yaşamıyor. Arılar terk edecek, böcekler terk edecek, ekosistem bozulacak. Bunu birçok yerde yaşadık bu tecrübeleri.
Suyumuz mahvoldu.
Evet, dereler kirlenecek, sular kirlenecek.
Hayır hayır, hep kapattılar.
Maalesef öyle. Maalesef öyle.
İçemiyoruz, çamur akıyor. Musluklardan şu an çamur akıyor.
O yüzden çok kıymetli bir şey yapıyorsunuz.
Sen mi istiyorsun?
Tarihe not düşüyorsunuz.
E ben, ben niye tutayım bunu?
Yapmayanlar, burada size destek olmayanlar yarın utanacaklar. Başımız üstüne.
Biz yine koruyacağız.
Bu mücadelede, bu haklı mücadelenizde yalnız değilsiniz. Bunu bilin.
Çok teşekkürler.
Biz teşekkür ediyoruz. Ders almıyorlar.
Yok, yok, yok.
Diyoruz, anlamıyorlar. Her şeyi para olarak görüyorlar.
Günahtan korkmuyorlar.
Her şeyi rant olarak görüyorlar. Her şeyi çıkar menfaat olarak görüyorlar.
Aynen, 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 aynen.
İnsanların yaşam hakkına saygı duymuyorlar.
Yok, yok, yok.
Allah'tan korkmuyorlar. Kuldan utanmıyorlar.
Aynen ağzına sağlık.
Kepçe üzerimizde kepçe.
Yani etsinler tabii, etsinler.
Çay fabrikası halkımız nasıl, gençlerimiz
O kadar.
Hasta kadın ta nereden geliyor?
Bu maliyetli iş, bu ucuz iş tabii. Burada daha çok para var, daha çok rant var.
Burada maden var, maden. Dinlediğiniz yerler var.
Ya ona da bir yol açıyorlar tabii.